Ne büyük mutluluktur paylaşmayı bilmek. Sanki bir bayram sabahına kalkar gibi o heyecanla hazırlanmak. İyiliğin paylaştıkça çoğaldığına inanmak, kalpleri teker teker neşeyle doldurmak ne güzeldir. Bu neşeyi küçük Eceler, Aliler, Zeynepler, Erenlerle paylaşmak ve kocaman salonları beraber doldurmak ne güzeldir. Bu bayramda paylaşmanın gururunu mutlulukla duyuruyoruz ki, Nisan iki bin yirmi iki tarihinden bu yana toplam on iki kez oynanan Paylaşmak Güzeldir tiyatro oyunumuza katılan yüzlerce minik seyircimiz, binlerce kitabını paylaşarak Türkiye'nin her bir yanındaki arkadaşlarını kitaplarla buluşturdu. Biz paylaşmak isteyen gönüllere aracı olmuşuz, çok mu? Biz sizler için bir oyun sergiledik. Siz de yüzlerce kitabın sığacağı raflara binlerce kitap getirdiniz. Gerçekten iyilik paylaştıkça çoğaldı. Raflara, kalplere, kucaklara sığmadı. İyilik paylaşacağımız nice bayramlara.